Her Ekim ayında 29 Ekim'in arifesinde bir hazırlıktır sarıyor ülkeyi. Törenler, şiirler, kutlamalar hazırlanıyor, metiyeler düzülüyor Cumhuriyet'e. Merak ediyorum, neden bu hazırlık? Neden bu koşuşturma? Neden bu ihtimam? Sonra bir bir yaptıklarına bakıyorum atam. Cumhuriyete giden yolda aldığın kararlara, girdiğin savaşlara, verdiğin mücadelelere ve harcadığın zamana bakıyorum. Sonra tek tek buluyorum sorularımın cevabını.
Daha 21 yaşında Suriye'desin. İlk görevine atanmışsın. Atandığın gibi Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurup cemiyetin eğitim kolu reisliğini üstleniyorsun. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak ve yüceltecek olan sizlersiniz dediğin gençlerin eğitimi için ta o zamanlardan nasıl kafa yorduğunu görüyorum. Çünkü Cumhuriyet eğitim demektir. Anlıyorum.
1916'nın Kasım ayında 16. Kolordu Komutanı olarak Doğu'ya atandığında kısa süreli bir istirahate çekiliyorsun. Bu istirahat sırasında Kurmay Başkan İzzettin Çalışlar'la sohbetinde kadınlara verilecek haklardan bahsediyorsun. İlk maddede muktedir ve aile hayatına vakıf valide yetiştirmek diyerek günümüz güçlü anne eğitiminin önemini vurguluyorsun. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi gerektiğini söylüyorsun. Cumhuriyetin eşitlik ilkesinin altını çiziyorsun. Çünkü Cumhuriyet eşitliktir, görüyorum.
1921 yılında bir yandan savaş devam ediyor, bir yandan göç, bir yandan korku. Savaşın tam ortasında, ateşten gömleği giydiğin sırada, böyle bir kaos ortamında sen 6 gün boyunca 1. Maarif Kongresi'ni yapıyorsun. Eğitim Kongresi. Cumhuriyette esas olacak bütün eğitim ilkelerini işte o zaman belirliyorsun. Çünkü Cumhuriyet, ümidini bağladığın geleceğin gençlerindedir. Layık olmaya çalışıyorum.
1922'de Büyük Zafer'den sonra kendini ziyarete gelen öğretmenlere, "Bizim kazandığımız zafer sizin ordularınızın kazanacağı zafere önayak olacaktır. Sizin karşınıza çıkan bütün engelleri kıracağız," diyorsun. Cumhuriyet yolunu ilmek ilmek işliyorsun bir yergefi işler gibi. Bıkmadan, usanmadan gece gündüz çalışıp bir yandan askeri harekatı yönetip bir yandan Cumhuriyete giden yoldaki taşları ayıklıyorsun. Adım adım ilerliyorsun bu ülkenin aydınlığı Cumhuriyete. Çünkü Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür bir halk ve halkın halk tarafından halk için yönetilmesidir. Özümsüyorum.
Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun sözüyle geliyorum kendime. Nihayetinde neden sorusunu bir kenara bırakıp iyi ki diyorum. İyi ki Cumhuriyet.
Çünkü karanlık tarafların aydınlığa çıkarıldığı zamandır Cumhuriyet. Karanlıkta aydınlık bir arada barınamaz. Eşitliktir Cumhuriyet. Kadını erkeği, doğusu batısı, yaşlısı genciyle toplumu bütünsel olarak kavramış ve ona kul ya da tebaa olarak değil, birey olarak haklarını vermiştir. Bağımsızlıktır Cumhuriyet. Köleler rejimi değil, emeğin ve hak edişin öznesi olan insanın özü, özgürlüğüdür. Tüm düşüncelerimden arınıp kendime geliyorum sonra. Pencereye açıp gökyüzüne bakıyorum. Kuşlara, bulutlara ve bayrağa. Selam duruyorum Cumhuriyete ve selam duruyorum sana.